Körfez ilçesi Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Hacı Bektaşi Veli Parkı'nın açılışı Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkanvekili Yaşar Çakmak, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, AK Parti İlçe Başkanı Ramazan Tuna ve mahalle sakinlerinin katılımları ile açıldı. Törende konuşan Başkan Söğüt birçok önemli konuya değindi.
Evet, bugün sevinçliyiz, öyle mi çocuklar? Maşallah. Böyle çocuklarımızı mutlu, sevinçli, neşeli görmek bizi de mutlu ediyor. Zannediyorum artık bir cuma namazı münasebetiyle mi, cenaze namazı münasebetiyle mi bu bölgeye geldiğimde hemen şu alanda, bulunduğumuz alanda 6-7 tane çocuğumuz önümüzü kesti. Muhtemelen önümü kesen çocuklar şu an bu çocukların arasında. Başkanım, biz sizden mahallemize, bölgemize park istiyoruz. Oynayacak, oyun oynayacak, vakit geçirebilecek, zamanımızı, enerjimizi harcayabileceğimiz bir parkımız yok. Ne olur başkanım bize bir park yapın dediler. Biz de çocuklara ne demek çocuklar emriniz olur dedik ve kollarımızı sıvadık. Ekibimizle beraber önce alanımızı taradık. Çocuklarımıza güzel bir park, onların ihtiyacını karşılayabileceği, enerjisini atabileceği bir parkı nerede yapabiliriz diye düşündük, değerlendirdik ve uygun olarak bu alanı gördük. Alanımız da hazırdı ve bu parkı çocuklarımızın istediği şekilde, çocuklarımızın oynayabileceği, eğlenebileceği, vakit geçirebileceği şekilde bu parkı yapmaya karar verdik. Değerli çocuklar, sevgili davetliler, aşağı yukarı 2,5 yılımızı doldurduk. 3 yıla doğru yol alıyoruz. 3 yıl içerisinde Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yine TOKİ ve bakanlıkların yapmış olduğu projelerle birlikte toplamda, bakın burası çok önemli, 1 milyar TL'ye yakın projeleri tamamladık ve devam ediyor projeler. Yani tamamlanan ve devam eden projelerin Körfez ilçemizde toplam maliyeti 1 milyar TL.